Son günlerde kızamık vakalarında artış yaşanıyor. Özellikle İstanbul'daki artış endişelendiriyor. Peki bunun arkasında ne var? İşte uzmanların cevabı.
Unutulan hastalık yeniden ortaya çıktı, kızamık vakalarındaki artış endişelendirdi.
Kızamık aslında benim yaşımdaki hekimlerin çok iyi bildiği bir hastalık. Ancak yeni <clears throat> mezun olan hekimlerin hemen hemen hiç görmediği ya da işte bu yıllar, son yıllarda işte böyle çok tek tük görmeye başladığı bir hastalık.
Uzmanlara göre artışın altında birden fazla faktör var. Bölgesel göçler önemli bir etken. Aşı karşıtlığı da hastalığı yeniden gün yüzüne çıkardı.
Kızamık bir virüs hastalığı olduğu için bulaşımı da oldukça rahat oluyor. Özellikle aşılanmamış ya da daha önce bu hastalığı hiç geçirmemiş kişiler mikropla karşılaştığı zaman yakalanma oranı %95'e kadar yükselebiliyor. İşte tam burada uzmanlar özellikle aşının önemine bir kez daha dikkat çekiyor.
Yılda yaklaşık 14.296 tane ölümü önlüyoruz bu çocuklara yaptığımız aşı programıyla. Bunun hiç şakası yok. Eğer bir yerde kızamık vakaları artıyorsa orada kesin aşılamada bir problem vardır.
Kızamığın en önemli belirtisi vücutta meydana getirdiği kırmızı döküntüler. Ateş, burun akıntısı, halsizlik, iştahsızlık ve öksürüğe neden oluyor. Yaş sınırı tanımıyor ancak en hızlı çocuklar arasında yayılıyor.
Bir kızamıklı çocuk aşısız ya da hastalığı geçirmemiş, dolayısıyla bağışık olmayan 10 tane çocuğun olduğu bir sınıfa girsin, hepsi birden kızamık olur. Bu kadar bulaştırıcı bir hastalık.
İstanbul'da bir, Ankara'da da iki çocuğun kızamıktan yoğun bakıma alınması Sağlık Bakanlığı'nı alarma geçirdi. Doktorlar uyarıldı. Aşılama konusunda daha hassas davranılması istendi.
Çapa'da bir hastanın yatması, bize de yattı 2 tane hasta geçen, bir de ondan önceki ay içerisinde. O yüzden mutlaka ciddiye alınması lazım. Eğer artış varsa çok ciddi çalışmalar yapıp bu artışın nedenlerinin araştırılması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.